Ulaşım çok fazla paydaşı olan bir konu. İstanbul'da yetmiş bin servis, altı bin minibüs, on altı bin taksi, altı bin otobüsün sürecin içinde olduğu entegre sistemden bahsediyoruz. Bir ulaşım programında, planlamada sadece bir paydaşa dokunup diğerlerine dokunmazsak kaos yaratılır. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz şimdi raylı sistemlerinin sayısını arttırıyor. Raylı sistemlere entegre şekilde özel halk otobüslerini İ E T T çatısı altında birleştirip onlara destek oluyor. Bunlarla bağlantılı olarak da minibüs hatlarını organize ediyor. Özel halk otobüsleri ve erguvanlar İ E T T'ye bağlanıyor arkadaşlar. üç bin İ E T T otobüsü yanına üç bin kırk bir tane daha ekleniyor. Mevcut durumda yolcu sayısı garantili, amiyane tabirle ballı hatlar özel halk otobüslerine devredilmiş durumdaydı. Yolcunun yani gelirin az olduğu, kilometrenin fazla yani maliyetin yüksek olduğu hatlar İ E T T sorumluluğundaydı. Örneğin daha önce sarı renkli beş yüz T otobüsü göremezdiniz. Bu düzenleme ile özel halk otobüsü sahibi firma sahibine otobüsün maliyeti garantili şekilde ödenecek hale geçiliyor. Genel sabit giderler ödenecek, aynı şekilde gelir de ödenecek. Bu şekilde otobüs şoförü veya sahibi yarışan, sefer aksatan, müşteri kaçırıyorum tedirginliği yaşayan otobüsler bu dertlerden kurtarılmış olacak. Otobüslerin bakımları da İ E T T'ye geçtiği için İ E T T denetleyen boyutunda kalmayacak, hem işleten yani hat güzergahlarını belirleyen hem de denetleyen sisteme geçilmiş olunacak. Bu düzenleme ile İ E T T'de toplu taşıma artı metrobüsler olarak altı bin otobüs sayısına ulaşılmış olacak. Yine geçtiğimiz salgın döneminde İ E T T'nin sefer sayılarında düşüş olmadığını da belirtmemiz gerekir. Salgın döneminde sefer sayılarında azaltım olduğu kanısı doğru bir kanaat değil arkadaşlar. Ocak iki bin yirmide metrobüs hariç beş bin iki yüz yirmi beş adet otobüs ve özel halk otobüsü seferi yapılmış olup günlük ortalama yolcu sayısı altı yüz on beşmiş. Sefer başına yolcu oranı yüzde seksen dört civarındayken Kasım iki bin yirmide metrobüs hariç beş bin iki yüz elli dört adet otobüs ve özel halk otobüsü seferi yapılmış. Fakat bununla beraber günlük ortalama yolcu sayısı üç yüz elliye düşmüş. Sefer başına yolcu oranı yüzde otuz beşler seviyesine gerilemiş. Bu demek oluyor ki içinde bulunduğumuz salgın döneminde İ E T T'nin İstanbul halkına sunduğu hizmetin kalite ve yoğunluğunda değişim olmamış, fakat gelirleri yüzde altmış oranında azalmış.
İstanbul'da ilk düzenleme yapıldığı tarihte metrobüs hatlarının dört yüz bin yolcu taşıması planlanmışken bugün bir milyonun üzerinde yolcu taşımaktadır. Bu yüzden İstanbul toplu ulaşımının yegane çıkışı raylı sistemlerdir. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz de ulaşım stratejisinin ana aksını raylı sistemler üzerine kurgulamıştır. Bu yönde İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin ve Ekrem Başkan'ın on adet yeni metro hattı ve yapımı durmuş olarak devralınan metro hatlarının tekrar inşasına başlanması için sarf ettiği çaba hepimizin malumudur. yirmi beş yılın ortalaması yılda yaklaşık beş kilometre metro yapılırken şu an dört katına çıkarıldı. Yani yılda yaklaşık yirmi kilometre metro inşaatı yapılır hale gelindi. İnşai çalışmalara başlanacak olan bir diğer çok önemli raylı sistem projesi Hızray. Bu Sabiha Gökçen Havaalanı'ndan Halkalı'ya kadar on bir istasyonu olan, İstanbul'u bir uçtan diğer uca kadar kat edecek altmış üç kilometrelik bir metro hattı. elli beş dakikada yolculuğun tamamlanması planlanıyor. Günlük bir milyon yolcu taşıması öngörülüyor. on iki metro hattı ile entegre olacak. Boğaz'ın, denizin yaklaşık seksen metre altından geçiş sağlanacak. Ortalama taşıma hızı yaklaşık seksen kilometre olacak. Yüksek hızlı tren ile de entegrasyonu mevcut olup Hızray ile üç havalimanı birbirine bağlanacak. Hızray'ın on bir istasyonluk yolculuk rotasında Ümraniye Finans Merkezi durağı da mevcut olup birincil derece kapsama alanında Ümraniye'miz dahil on iki ilçeye ve bugünkü nüfusa göre altı milyon üç yüz bin yurttaşımıza hizmet verecek. Yine geçtiğimiz bir buçuk senelik süre zarfında İ E T T, Ümraniye'mizde de gerek muhtarlıklarımız gerekse de yurttaşlarımızdan kendisine ulaşan talepler dahilinde çeşitli düzenlemeler gerçekleştirdi. Kısa da olsa bahsetmek uygun olacaktır. Örneğin yirmi iki U M Tepeüstü Altınşehir Metro, Yeni Sahra Metro otobüs hattı seferlerine başladı. Bu hat Tepeüstü, Ihlamurkuyu, Cemil Meriç, Altınşehir, Mehmet Akif, Tatlısu, Yenişehir ve Finanskent mahallelerimizi kapsayan ve ilçemizde yaşayan yurttaşlarımızı metro duraklarına taşımak üzere planlanmış bir hat olup ring sefer olarak çalışmaya başlamıştır. on dörtte Dumlupınar Kazım Karabekir Kadıköy hattının ilk durağı Kazım, Kazım Karabekir Cemevi durağı oldu. Ulaşım yollarının eğimi yüksek olan ve manevra alanı yetersiz olan bu bölgede durağın fiziki olarak oluşturulması esnasında Ümraniye Belediye'miz gereken tüm saha düzenlemelerini başta Fen İşleri Müdürlüğümüz vasıtasıyla olmak üzere gerçekleştirmiştir. on bir P Emek Mahallesi Üsküdar hattının belirlenen bazı seferleri gelen talep üzerine Yukarı Dudullu Mahallemiz NATO Yolu Caddesi'nden geçmeye başladı.
on birde İnkılap Mahallesi Üsküdar ve on dört D K İnkılap Mahallesi Kadıköy hatlarının sabah ilk seferlerine Hekimbaşı Mahallemiz durakları da ilave edilmiştir. Yine üç sene sonra ilk defa yapılan kapalı otobüs durakları ihalesi sonrası ilçemizde otuz adet İ E T T durağı kapalı durak formatına geçirilecektir. Gönül ister ki her durak kapalı format olabilsin fakat gerek şu an işlem devam ediyor. Veririz de listeyi. Fakat gerek kaldırım genişliği gerekse de engelli yurttaşlarımızın kullanabilme şartları dahilinde gereken tespit çalışmaları İ E T T birimlerimiz tarafından yapılmıştır. Bu kapalı durakların sahada yapım çalışmaları devam etmektedir. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin şimdiki veya önceki yönetimlerini kapsamayan birkaç olumsuz konunun da altını çizmek isterim. Marmaray'a binilince önceden sadece üç buçuk lira aktarma parası ödeniyordu. Daha önce metrobüse bindi, metrobüsten indi, Marmaray'a bindi ve gideceği yere gittinin toplam maliyeti yedi liraydı. Bugün aynı güzergah son durağa kadar gidilirse yolculuğa maliyeti on bir lira yirmi beş kuruş. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları zarara uğradığı gerekçesiyle dava açtı ve davayı kazandı. Sonuç itibariyle vatandaşlarımıza daha önce yapılan aktarma iadesi de bu yüzden kaldırılmış oldu. Son haftalarda İ E T T şoförlerimizin maruz kaldığı fiziki saldırılar oldu. Öncelikle kendilerinin bizleri ve yakınlarımızı kısaca can taşıdıklarını, günlerce, günde yüzlerce yolcuya hizmet ettiklerini ve bunun yüzlerce dertli insanla muhatap olmak demek olduğunu unutmamamız gerektiğini hatırlatmak isterim. Son derece zor bir iş yapıyorlar arkadaşlar. Şoförlerimize karşı genel olarak daha anlayışlı olmaya çalışalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.